Şimdi bu Haziran seçimleri için tahmininizi sormak istiyorum bir. Bir de C H P yeni bir isimle gidiyor.
Evet.
<laughs> Bir il başkanlığı değişikliği yaptı.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz ana muhalefeti, rakibinizi diyelim İstanbul'da?
Ya şunu öncelikle ifade edeyim, sonra bizim iki bin on beşe bakışımızı söyleyeyim. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'da Sayın Murat Karayalçın'ı tercih etmiş olması partinin kendi karar mekanizmalarında ürettiği bir akıldır. Buna saygı duyarız. Söyleyecek bir sözümüz yok. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İstanbul'daki seçmen profilinin beklentileri anlamında bu tercih nereye oturuyor? Buna en anlamlı e, cevabı yine Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni verecektir iki bin on beşte. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da e, bugüne kadar e, sosyal demokrat bir gelenek ve kültürü genel merkez olarak üretemediği gibi İstanbul'da bunu üretmeye bir katkı sağlayabilmiş değil bugüne kadar. İstanbul bütün siyasi partiler açısından bir merkezdir, belirleyicidir, öncüdür, yol gösterici, diğer teşkilatlara bir misyon üstlenir. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi açısından baktığımızda İstanbul böyle bir fonksiyonu, böyle bir misyonu bugüne kadar üstlenememiştir. Sayın Karayalçın da ne kadar üstlenir, ne kadar böyle bir katkı sağlar onu hep beraber göreceğiz. Ama düşünün ki bir Şişli'de Sarıgül, Sayın Belediye Başkanı Sarıgül'ün oğlu seçim öncesinde neler konuşuldu, hangi e, hususlar üzerinde mutabık kalındı da şimdi birisi o mutabakada ters hareket etti de işte tehditlere varan bir gündem toplumun karşısında var ve yeni il başkanı da Şişlilerden özür dileme konumunda bunu ifade ediyor. Ama bütün bu özür, bütün bu e, istifa bile Şişli'deki sorunu çözmüş olmak anlamına gelmiyor. Netleştirmiş anlamına gelmiyor. Şişli'de çok ilginç, karmaşık, hangi ilişkilere bağlı bir menfaat ya da başka bir, bir ilişki zemini var, bunu biz bilmiyoruz. Ama bunu Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı, il teşkilatı öncelikle buranın bir sorunu olmuş olması itibariyle ortaya koymalı, kamuoyuyla paylaşmalı. Öncelikle de kendi seçmenine saygısı dolayısıyla bunu yapmalıdır. Yoksa Şişli'deki bir meseleyi çözemeyen bir siyasi iradenin Türkiye'nin yönetimine talip olmasını e, seçmen çok iyi takdir eder. Ya bu, bu bir, bir garabet hali olur. Hala da bana göre çözülmüş değildir. Ha, bizim açımızdan iki bin on beş neyi e, ifade ediyor? Bizim açımızdan iki bin on beş, demin sizin de sıraladığınız, bugüne kadar girdiğimiz seçimlerin hepsinin ötesinde e, öneme sahip bir seçimdir. Niye böyledir? Çünkü e, iki bin on beş bugüne kadar AK Parti karşıtında bir araya gelmiş cephenin bu seçimde de yeni denemeler yapacağı bir gerçek ve biz on iki yıldır bu ülkeye kazandırdıklarımızın, hangi alanda olursa olsun kazandırdıklarımızın kalıcı hale gelebilmesi, geleceği inşa edebilmesi adına iki bin on beş AK Parti'nin mutlaka yine büyük bir zaferle çıkması gereken bir seçimdir. Bana göre AK Parti İstanbul İl Başkanı olarak AK Parti'nin kaderi Türkiye'nin kaderidir.